Yazın sıcak bir gününde pazarda karpuz seçerken insanların karpuzlara vurup kulak kabartmasını hiç fark ettiniz mi? Bu ilginç davranışın ardında aslında bilimsel bir mantık yatıyor. Karpuza vurma geleneği yüzyıllardır Türk kültüründe var olan pratik bir olgunluk testi. Peki, ama neden vuruyoruz? Karpuza vurduğumuzda çıkan ses, içinin ne kadar olgun ve sulu olduğunu anlamamızı sağlıyor. Tok ve derin bir ses, karpuzun olgun ve sulu olduğunu gösterir. Eğer cılız ve metalik bir ses duyuyorsanız, o karpuz henüz tam olgunlaşmamış demektir. Bu yöntem, karpuzun içini görmeden kalitesini anlamamızın en etkili yolu. Üstelik bu teknik sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok yerinde kullanılıyor. İşte bu yüzden her yaz, pazarlarda insanların karpuzlara vurup dinlediğini görüyoruz. Bu tarz videoların devamı için Kesit Kaset kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.